Şu cross'unu göstereceğim yoksa.
Kim gir düelde kim? Aha dört yüz dört yüz girmiş. Enayi izleyin.
Batu bana bir de potansiyel ayarlasana la.
Bir hayal var içimde, kanatır yaramı düşününce.
Bekle. Kesin ölecek.
Hep mi son bulur?
Yemin et. Belki kaptırırız ya.
Umut yok mudur? Bir düşündüm sevince, elleri değse ellerime çok mu zor olur?
Helal lan Buğra. Ananı sikeyim. Ha. Kessene şunu artık. Allah.
İmkansız bu mudur?
Buğra düeldi.
Ağladım yine gizlice,
Ne?
Buğra düeldi.
aynı sorular beynimde.
otuz beş levelim var değil mi?
Hiç mi anlamadın? O senin celladın.
Kanka Mustafa.
Sordular bana gülünce, mutluyum dedim kendimce. Hep yalnız kaldım, seni bulamadım. Sevdim kaç kere öldükçe, sanki kurtarır beni bir söze. Hep yarım kaldım, sensiz yapamadım, unutamadım. Sordular bana gülünce, mutluyum dedim kendimce. Hep yalnız kaldım, seni.